Beton Dünyası'ndan hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Birdie Shoot oynuyoruz. Evet dostlarım, oyunumuza geldik. Bugünkü menümüzde tekrardan Birdie Shot var. Birkaç oyun izleyip yorumlayalım bakalım. Bugün tekrar Azor'la birlikteyiz. Dün bildiğiniz gibi kendisi kıl payı bir oyun kaçırmıştı. Birinde kıl payı kazanmıştı. Bakalım bugün neler olacak. Bugün bizi amanin diyedirtebilecek mi acaba? Karşısında Sky var. Pollard tamamen aynı. Güzel bir tesadüf. Bu arada fark ettiyseniz odamı değiştim. Arka plan falan birazcık tuhaf gelebilir. Bu yüzden bunun kusuruna bakmayın. Evet, oyunumuza başlıyoruz dostlarım. Sıra opponent'ta, yani düşmanda. Rakip diyelim, düşman diyerek direkt adamı kesmeyelim ya. İlk vuruşunu atıyor. Riyad vurdu. Ne kötü ne iyi. İstediği yere atarsa sıkıntı yok derken kuma çakıldı. Çok güzel bir şey bu bizim için. Kuma çakıldığı zaman top sekmiyor dostlarım. Daha fazla ileri gidemiyor. Olduğu yerde kalıyor yani. O yüzden kuma atmamaya dikkat etmek gerekiyor. Azor ve gene topu birazcık böyle döndürüyor. Topun neresine vuracağını kararlaştırıyor şu an. Gene falsolu bir vuruş atacak sanırım. Perfect bir vuruş. Besima Simiano. Çok güzel bir vuruş attı. Kuma da saplanmadı. Adamla tamamen aynı hizadayız sanırım. Ya da önde de olabiliriz. Belki, bilmiyorum. Haritamız birazcık küçükmüş. 3 vuruşta oyun bitecek gibi duruyor. Adamın bu arada epiği var. Yani birazcık tehlikeli. Gene kuma attı adam. Bunker çıktı tam. Olsun. Ne kadar kum o kadar iyi dostlar bizim için. Sıra Azor'da, bakalım neler yapacak. Topu tam %100'de atarsanız, eğer rüzgar vesaire hiçbir şey yoksa top tam yeşil bölgenin bulunduğu kısma düşüyor. Ondan sonra sekmeye başlıyor. Bunu hesaba katarak hareket edebilirsiniz. Yani biraz daha geriye düşmesini istiyorsanız 95 civarında bir şey atarsınız. Daha çok olsun istiyorsanız 102, 103, 104 gibi güçlerde kullanabilirsiniz. Azor tam 103 güçte attı. Bakalım istediği yere gidecek mi? Çok güzel yere geldi. Kediyle işi bitirme vakti artık. Şimdi bu dayımız önce köpekle tutturmaya çalışacak da ondan sonra kediye geçecek de bunun işi birazcık zor. Büyük ihtimal bu maç bizim. Ama güzel attı topu. Kediyle tamamen direkt bitirebileceği bir noktada. Ama eğer biz oyunu şimdi bitirirsek biz kazanıyoruz. Çünkü ilk vuran oydu. Eğer biz şimdi sokamazsak büyük ihtimalle diğer tur sokacağız. Böylelikle pair olacak. Yani berabere bitecek. Daha doğrusu uzatmalara gidecek. Derken sokamadık. Yok artık. Yok artık. Çok kıl payı kaçtı. Olsun. NT diyoruz biz buna. Sıra rakibimiz de bakalım o sokabilecek mi? Eğer o sokarsa, biz de sokarsa beraberlik olacak ve uzatmaları oynayacağız. Evet, o topunu soktu. Şimdi sıra bizim topu sokmamızda. Buradan da sokarız topu diye düşünüyorum. Ve vurdu, gol. Par oldu dostlarım. İkimiz de topu soktuğumuz için son bir maç daha yapacağız. Bayrağa en yakın topu atan kazanır. Beraberenin olayı da bu. Savaşın adı New European Battles. Yani bayrağa en yakın olan kazanıyor. Evet, sıra bizde, ilk vuruşu biz alıyoruz. Bakalım ne kadar orantılı, ne kadar doğru bir vuruş atacağız. Yine topun vuruş noktasını ayarladık. Şu olayı çözsek var ya, çok iyi işimize gelir büyük ihtimalle. Falso atma kanısında benim birazcık sıkıntılarım var. Sana sadece falsoda değil, genel olarak sıkıntılıyım ama olsun. Ve derken Azor perfect vurdu. Güzel attı, güzel, fakat daha iyi atılabilirdi. Bakalım adam ne yapacak? Adam bizden uzakta atarsa dostlarım biz kazanıyoruz. Bizden yakına atarsa o kazanıyor maalesef. Ve adam çok kötü attı. Bu yarışmanın galibi biz olduk. Ay maşallah bana, ay maşallah. Rankta 10'a çıktı Azor. Yani rank atlamasının zamanı geldi sanırım. Bu arada kontrat görevlerinden birini de tamamlamış olduk. Evet, 7 canımız var.
Bir maça daha giriyoruz bakalım. Bakalım karşımıza hangi rakip gelecek. 2656 kupalı bir abimiz geldi karşımıza. Dişimize denk bir rakip. Let's go. Evet, bir adet kontraktımız var. Onu tamamlarsak ekstra ödüller kazanacağız. İlk vuruş Peter abimizde. Sıramızı bekliyoruz bakalım. Tam güç vurmayı seçiyor. Biraz riskli bir hareket ama vurursa çok güzel öne geçirebilir. Evet, sıra Azor'da. Topu tam aradan geçirmeye çalışıyor. İki kumun arasından. Birazcık zorlu bir hareket ama başarırsa tatlı olur ha. Evet, attı. Güzel bir vuruş. Güzel sekti ve bunker oldu. Kuma çakıldı. Fakat sorun değil. Hala kuleye yakınız. Aradaki farkı kapatabiliriz büyük ihtimal. Rakibimiz vurdu. Güzel bir vuruş attı. Yeşil alandan dışarı çıkacak mı bakalım. Sanırım yuvarlanarak dışarı çıkacak. Evet. Bu olayı bilerek yapmışlar biliyor musunuz? Yani yuvarlanarak kendi dışarı çıkıyor ve tam ucunda duruyor. Çünkü geçenki videodan hatırlıyorsanız bize de tamamen aynısı olmuştu. Hile hurda dönüyor bu işte. Kumun içerisinden vurduğumuz için birazcık dengesiz vuruyoruz derken perfect vurdu, eline sağlık. Çok güzel bir nokta. Buradan kediyle pıt diye sokup oyunu bitirebiliriz. Ama ondan öncesinde bakalım rakibimiz neler yapacak. Adam süper shot attı. Adam çok kritik yere attı biliyor musunuz? Neredeyse deliğe sokacaktı hatta. Bakalım biz kediyle direkt oyunu bitirebilecek miyiz? Aradaki mesafe biraz fazla olduğu için hafif bir falso mevcut. Bunu düzgün bir şekilde tutturmayı başarırsa zor. Büyük ihtimal oyunu kazanacağız. Maalesef başaramadık ve topumuz gittikçe gidiyor. Evet, aradaki fark 11 metreye çıktı. Büyük ihtimalle adam şimdi direkt vurup bitirecek. Oradan da kaçırmaz herhalde. 2 metrelik yer var sonuçta. Vallahi kaçırıyordu ha. Ne kadar şomazlıyım. Evet dostlarım, sıra bizde. Eğer topu deliğe sokamazsak bu oyunu kaybedeceğiz. Evet, Azor gözünü kararttı. Direkt vuruyor hiç. Açı maçı çok fazla dikkat etmedi. Maalesef dostlarım bu maç hüsranla sonuçlanıyor. Oyunu kazanamadık ama çekişmeli bir maçtı. İki kişiye de tebrikler. Bir adet de dörtlü maça girelim dostlarım. 4 PRH dün oynamıştık hatırlıyorsanız. 4 kişi oyuna aynı anda başlıyor. Zaman sınırı yok. Kimse birbirini beklemiyor. İlk topu sokan kazanıyor dostlarım. Bu modda hızlı olan kazanır. Tabii ki de dengeli vurmak da önemli ama hız bundan çok daha önemli. Ve güç işte bu modda çok güzel devreye giriyor dostlarım. Siz iki kere vururken adamlar bir seferde oraya ulaşabiliyor. Evet, herkes slice vurdu. Aynı yere gitti neredeyse. Gördüğünüz gibi bir tane adam herkesten önde çünkü karakteri çok iyi büyük ihtimalle. Evet, sıra Azor'da. Biraz hızlı hareket etmesi gerekiyor. Bakalım nasıl bir vuruş sergileyecek. Quick turn 4 vuruş atmış bile dostlarım. Evet, adam nereye gitmiş görüyorsunuz. Bu nasıl bir hız. Çok güçlü olduğu için sopası hepimizden uzağa gitti ilk başta ve kendine bayağı bir fark sağladı böylelikle. Bu yüzden sürekli diyorum sopamızı güçlendirmemiz gerçekten önemli dostlarım. Bize zamandan kazandırıyor. Son 10 saniyemiz var. Bakalım bitirebilecek miyiz? Çok çekişmeli bir maç. Evet dostlarım, maalesef bu maç topu deliğe sokamadık. Rakiplerimiz birazcık dişli çıktı ama olsun. Bir dörtlü maç daha girelim dostlarım. Gene hızlı olan kazanır. Elimizden geldiğince hızlı oynamamız lazım. Rakipler topa vurmaya başladı bile, biz ne bekliyoruz? Güzel bir vuruş. Evet, adamı görüyor musunuz? Birinci adam ne kadar uzağa vurmuş topu. Biz ise kumu boyladık dostlarım. Bu oyunda şansımız tutmadı. Adamlar büyük ihtimalle şu anda oyunu bitirdi. Bakalım biz oyunu bitirebilecek miyiz? Artık birinci olmaktan vazgeçmiş durumdayız. Son 26 saniyemiz kaldı. Acele etmemiz lazım. Eğer topa güzel vurabilirse kediyle işi direkt bitirebilir. Güzel bir vuruş. Maalesef top kediye denk gelmedi, o yüzden Kazanamayacağız sanırım. Evet, 4 kişilik modlarda birazcık hüsrana uğradık dostlarım. Ama olsun. Elimizden geleni yaptık. Bugünlük Birdie videomuz da bu kadardı. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Birdie Shot vardı. Turnuvaya hazırlık yapıp karakterlerinizi güçlendirmek istiyorsanız oyunu şimdiden oynamaya başlamanız gerekiyor. Eğer aklınıza takılan birkaç soru varsa aşağıya bıraktığımız Discord adresimizden bize ulaşabilirsiniz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.